Yaşlanma sürecini yavaşlatmak. Bu arada içsel bedenin farkındalığının fiziksel alemde başka yararları da vardır. Bunlardan biri fiziksel bedenin yaşlanmasının önemli ölçüde yavaşlamasıdır. Dışsal beden normal olarak oldukça hızlı bir biçimde yaşlanır görünürken, içsel beden zamanla değişmez, sadece siz onu daha derin bir biçimde hissedebilir ve daha tam bir biçimde o olabilirsiniz. Eğer şu anda 20 yaşındaysanız içsel bedeninizin enerji alanı siz 80 yaşına geldiğinizde de aynı hissi verecektir. O aynı şekilde güçlü ve canlı olacaktır. Sizin alışılmış haliniz beden dışında olmaktan ve zihninizde kapana kısılmış olmaktan çıkıp bedende olmaya ve şimdi de mevcut olmaya dönüştüğünde fiziksel bedeninizde kendini daha hafif, berrak ve canlı hissedecektir. Bu durumda bedende daha fazla bilinç olduğundan onun moleküler yapısının yoğunluğu da gerçekten azalacaktır. Daha fazla bilinç maddesellik, fiziksellik illüzyonunun azalması anlamına gelir. Siz dışsal bedenden daha çok ebedi içsel bedenle özdeşleştiğinizde, anda mevcudiyet sizin normal bilinç haliniz olduğunda ve geçmiş ile gelecek artık sizin dikkatinize hakim olmadığında artık psişenizde ve bedenin hücrelerinde zaman biriktirmezsiniz. Geçmişin ve geleceğin psikolojik yükü olarak zamanın birikimi hücrelerin kendini yenileme kapasitesini büyük ölçüde zayıflatır. Eğer içsel bedende bulunuyorsanız dışsal beden çok daha yavaş bir biçimde yaşlanacak ve o yaşlanırken bile ebedi özünüzün ışığı dışsal formunuzdan yayılacaktır ve siz yaşlı bir insan gibi görünmeyeceksinizdir. Bunun bilimsel bir kanıtı var mı? Bunu deneyin. O zaman bu kanıt siz olacaksınız.